Köpekler kurdu koşarak tutamaz.
Ancak katakulleye düşürürse.
Koşarak tutamaz çünkü kurt köpekten çok fazla hızlı koşuyor. Uçak gibi gidiyor kurt.
Bir kangal kurtla ne zaman çarpışır? Örnek veriyorum, kurt buradan kaçıyor. Bir kangal onu buradan kovalıyor. Bir kangal arkasından kovalarken bir kangal da o, o anda kafayı kullanıp yukarıdaki dağın orada pusuya yatıp bekleyip kurt gelirken yandan vurursa çarpışma böyle mi gerçekleşir?
Abi şimdi bak şimdi mantıkla alakalı bir şey. Biraz kafayı kullandığın zaman olayı çözüyorsun. Belki de hayatında hiç görmedin çarpışmayı ama çok net anlatıyorsun olayı. Bak abi aynı bu dediğin gibi oluyor bu olay. Şimdi köpekler koşturuyor. Örnek üç tane köpek düşün. Bütün köpekler dedim ya. Mesela bizim burada Mira var. Mira diye bir dişim var benim. Mesela küçük kılıklıdır fazla. Büyük bir kılıklı değildir.
Ama tazı gibidir bu abi.
Aha, şimdi bu köpeğin mesela görevi peşinden koşup yetişmek. Bundan fazla bir şey beklemeyeceksin.
Saldırıp da tutup etkisiz hale getirmesini beklemeyeceksin.
Ha, getirmek değil. Bu hayvanın görevi koşmak. Diğer hayvanın görevi boğmak. Şimdi bu hayvan koşuyor. Diğer hayvan da koşuyor. Şimdi çita çok iyi bir koşucu. Biz şeyden, ayıdan çitayı tutmasını bekliyoruz.
<laughs> Doğru, doğru, doğru diyorsun abi, aynen.
<laughs> Yani ayı koşamaz abi ama çita iyi bir koşucudur.